Öğretmen arkadaşlarım, meslektaşlarım, Çocuk Oyunları, Oyun Liderliği ve Oyun Hakemliği seminerine hoş geldiniz. Ee, Turgutlu'dan üç tane öğretici arkadaş geldi. Bir tane İstanbul'dan e, öğretmen, eğitici arkadaş geldi. Sizlere sizlere on arkadaşlarımızı tanıtmak istiyorum. Ee, Turgutlu'dan gelen arkadaşımız Hilmi Bey, Hilmi Duyar. İstanbul'dan İbrahim Çöl öğretmenimiz yönetim kurulunda. Buyurun hocam. Yine İbrahim Hocam Salihli'den aramıza katıldılar. Ee, üç arkadaşla eğitimlerimize devam edeceğiz. Arkadaşlar bugün teorik eğitimimiz var. Ee, öğretmen arkadaşlar birlikte devam
Sayın eğitim görevlisi arkadaşlarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, çok değerli basın mensupları, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Balıkesir Halk Eğitim Müdürlüğü, Çocuk Oyunları ve Spor Kulüpleri Federasyonu işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz Çocuk Oyunları, Oyun Liderliği ve Oyun Hakemliği seminerine kurumum ve şahsım adına öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Unutulmaya yüz tutmuş çocuk oyunlarımızın okullarımızda da ve tüm yurdumuzda doğru olarak öğretilmesi, oynatılması, yaygınlaştırılması ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla gerçekleştirilen bu seminerlerin çok yararlı olacağına inanıyorum. Burada eğitim görevlisi olarak ilimize gelen arkadaşlara, ilçelerden ve merkezden gelen tüm öğretmen arkadaşlarımıza tekrar ayrı ayrı hoş geldiniz diyor. Seminerimizin verimli geçmesi dileğiyle çalışmalarınızda başarılar diliyor, saygılar sunuyorum.
Halk Eğitim Merkezi Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
Bir hakemde zaten bütün spor karşılaşmalarının hakemlerinde olması gereken özellikleri burada görüyoruz. Disiplin. Oyunun disiplinine, oyunun oynanma sürelerine, oynanma kurallarına uyma, hakemin uyması anlamına geliyor. Bunları kısaca geçelim. Oyunların şeyi daha çok olacak. Hakem özü, olgunluk, bizim oyunumuzun hitap ettiği grup, hepimiz eğitimciyiz. Biraz da eğitim, daha çok eğitim yönünü ele alıyoruz. Çocukları eğitmek açısından baktığımızda olgun bir şekilde çocukların yaptığı hareketleri olgunlukla karşılamak, onları olgunlukla cevap edip eğitimin amacı olan mendili alacak. Yani herhangi bir engellemeyle karşı olmayacak, karşılaşmayacak. Bu şekilde mendil hakemimizin tutması gerekiyor.
Şeyi bittikten sonra buradan sıradan geçiyorsunuz, beklemiyorsunuz.